Ben de senin baban amına koyayım. Ulan sen.
Git de şu.
Ulan hele bir dur sen ne dinle bir sen.
Görü yerim ben.
Ulan baban amına koyayım ben seni aramıyorum. Ulan dur oğludur. Ulan bir sus bak ne diyorum kavurtun oğlu. Ben hem bana hem senin sen sikerim baban avradını yeter artık. Git Yoğurt eşek git oğlum.
Amına koyduğum için. Evet.
Ulan al kardeş Allah'ın siktir benim annem çıktı sikti bunu babana.
Tut kulağı.
Sen insan gibi konuş da Allah.
Ulan Allah'tan kork baban amına koyayım bir dur bak ne diyorum. Ulan hele bir dur bak. Ulan pis yarabbim. Ulan hele bir sus bak. Baban amına koyayım anan avradını sikeyim. Ya nedir avradını sikti gibi oğlum sen.
Hain olmuş buna. Tut kulağı.
Ulan Allah.
Hain olmuş buna. Kovmasın bas kayar aman.
Yarakımı benim al onu dinle.
Ulan tırlamayın oğlum. Kelle git oğlum. Ben de senin anan avradını sikeyim. Ulan it oğlum. Ulan dağılın Allah.
Tut kulağı.
Küfür et.
Kapat.
Ulan o kadar küfür etmiş.